Mısır'a hakim olan Türk devletleri. Mısır'a sırasıyla 4 Türk devleti hakim olmuştur. Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler ve Memlükler. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Abbasi Devleti'nden ayrılarak kurulan bir tevaif-i mülüktür. Kurucusu Tolunoğlu Ahmet döneminde Mısır en zengin sürecini yaşamıştır. Güçlü bir kara ordusu ve donanma oluşturmuştur. Yöneticileri Türk, halkı Arap'tır. Abbasiler tarafından yıkılmıştır. Akşitler, İhşitler. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam devletidir. Hicaz'a da hakim olmuşlardır. Kurucusu Ferganalı Mehmet veya İhşidi Mehmet'tir. Tolunoğullarından sonra kurulmuş bir tevaif-i mülüktür. Yöneticileri Türk, halkı Arap'tır. Bu durum devletin çabuk yıpranmasında etkili olmuştur. Fatimiler tarafından yıkılmıştır. Eyyubiler. Kurucusu Selahaddin Eyyubi'dir. 1187 Hıttin Savaşı'nda Haçlılardan Kudüs'ü geri almışlar ve 3. Haçlı Seferi'nin başlamasına yol açmışlardır. Eyyubiler ikta sistemini uygulayıp halkın işlediği toprakların gelirleri ile ordular kurdular. Ayrıca küçük yaşta alıp askeri eğitim verdikleri insanlardan oluşan Kölemen, diğer adıyla Memlük orduları vardı. Kölemen ordusunun komutanı Aybek bu devlete bir darbe yaparak son vermiştir. Memlükler Eyyubilere son vererek kurulmuştur. Memlüklerde her emirin tahta çıkma hakkı vardır. Düzenli bir veraset anlayışı yoktur. İlk dönemlerde Türk, daha sonraları Çerkes komutanlar tarafından yönetilmiştir. İlhanlıların Bağdat baskını ile Abbasilere son vermesi sonucu Abbasi halifelerine sahip çıkmış, onları korumuşlardır. Halifelik Mısır'da devam etmiş, dini yetkiler halifeye, siyasi yetkiler Memlük sultanlarına bırakılmıştır. Moğolları 1260 Ayn Calut Savaşı'nda yenilgiye uğratmışlardır. Türk tarihinde Moğolları yenmeyi başaran ilk devlet Memlüklerdir. Osmanlı Devleti ile Memlüklülerin ilişkileri genel anlamda gergindi. Bu gerilime yol açan sebeplere Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşanan Hicaz Su Yolları meselesi, II. Bayezid döneminde yaşanan Cem Sultan olayı örnek verilebilir. Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır üzerine düzenlenen Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonucu Osmanlılar Memlüklere son vermiştir.